Hilal, öyle bir yerden geliyorum ki sırtımdan ecel terleri dökülüyor.
Efendim. Ya.
Ha, tamam sana. Sen ne yaptın bu arada?
Ben vallahi camları sildim.
Cam bitti. Tamam.
Duvarları sildim.
O duvarı da sildin, okey.
Sildim sildim.
Yer de silinmiş.
Yerleri de sildim de bir şey çıkacağız. Bir de şunun altı kaldı da benim kafamda şu masanın üzeri var.
E şimdi bu masanın
Bunu muhakkak temizlemem. Yani her şeyi bırakırlar, buraya takılırlar.
buna takarlar. Bir şey diyeceğim, bunu dışarı atsak, koridora soksak görmeseler.
Nereye atacağız? O kadarına da bir şey demeyeceklerdir herhalde.
Derler ya, onlar her şeyi söylerler ya.
Vallahi derlerse de savunacağız artık.
Bir tepsinin içine hemen hepsini şey yapar atarız.
Bu arada gördünüz değil mi? Siz burada çalışırken Kadir içeride oturmuş sohbet ediyordu.
Hilal'cim cevabını verecek misin?
Evet.
Desene sen götürdün kolundan tuttun diye.
Evet, sen götürdün dış ses.
Hilal Hanım, siz de kim ne tarafa çekerse o tarafa gidiyorsunuz.
Hiç tarafı yok biliyor musun?
Bu arada 2 saat 20 dakika geçti. Kadir bezli olmaz, telli olur o.
Versene o zaman.
Her şeye de ben yetişiyorum. Ben olmasam sen ne yapardın acaba Kadir?
Ay arkada izleyenler var ya nasıl kendini şaşartıyor görüyorsun değil mi?
Değil mi?
Kim izliyor?
Arkada Dihle burayı seyrediyor ya ona şaşartıyor ki.
Dihle Hanım'ı yayına da alacağız şimdi.
Al senden neler çektiğimi görsün kız.
Şurayı son kez almıyor muyuz? Ha?
Ah.
Dihle Hanım buyurun içeriye.
Gel gel Dihle o üstün başın batmasın.
Konuğumuz geldi. Sürenizi durdurdum Hilal Hanım. Ev sahibi olarak bir hoş geldin desenize.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Yalnız bir şey diyeceğim.
Biz de iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz, şu halimize bak.
Dur şu suyu kapatayım. Bir şey diyeceğim.
Kan ter içinde kaldık.
Hilal'i az önce görseydin bez yıkıyor ya bana diyor ki bu kim?
Ah.
Bu kim? <laughs> Kim olduğunu söylüyor. Kıza bir tanısana. Biz o gün çekiliş yaptık. Temizlik Benim İşim setini görmek isteyenler kimlerdir diye.
Hı.
Bayağı yorum geldi. Şans eseri çekilişte Dihle çıktı.
Dihle.
Dihle.
Evet, Temizlik Benim İşim setini beni dış ses de merak ediyormuş. Onları görmek için geldi. Peki nasıl buldun?
Müthiş, şahane. Beklediğim gibi. Çok
Yorucu.
Beklediğin gibi.
güzel, evet.
Dış ses de beklediğin gibi çıktı mı?
Evet, çıktı.
Sadece beklediğiniz gibi mi çıktım?
<laughs>
Beklediğimden çok daha iyi tabii ki.
Aa, bak şoşart ama lütfen.
Aynen. Çok yakışıklı.
Beni yaşlı başlı biri sanıyorlar.
Yok, kesinlikle yaşlı falan değil, gayet. Görmenizi tavsiye ederim.
Katarak falan yok değil mi Dihle?
<laughs> Efendim?
Rahat katarak falan yok. Ha anladım.
Yok, hayır. <laughs> Çok iyi görüyor gözlerim.
Peki.
Peki şimdi biraz da Kadir'in temizliğini görelim. Nereyi sen yaptın Kadir?
Buzdolabını yaptım içine.
Bakın bakalım beğenecek misiniz?
Keşke Dihle bir de ilk halini görseydi.
Oo.
Nasıl buldunuz, beğendiniz mi?
Evet, yerler müthiş.
Bak görüyorsun değil mi şu lastiği.
Evet.
Şu kavanozları tek tek indirdim, tek tek sildim. Ve hep reçeller akmış buralara, reçeller kurumuş.
Belli. Evet, evet.
İyi de bu camın hali ne böyle?
O cam şey içinden buharlı şey sildi, Hilal sildi o camı. Dakika yetmedi kız ne yapsın? Bak hep silik şeyleri, fayansları falan da.
Aa.
Hilal gelir misin buraya, seni kötülüyor.
Nereye kayboldunuz?
Evet.
Diyor ki menfezi silmemiş diyor, seni kesiyor.
Menfes.
<laughs> Şunun aralarını mı?
Yarı süremiz yetmedi.
Cifledim.
Cilt bu kafana düştü.
Ne kadar sürdü burası?
Cansu gibi.
2 saat.
2 saat 20 dakika oldu Hilal Hanım.
2 saat 20 dakika mı? Hani 2 saat olunca kızın kolundan tutup çıkartacaktın?
Hayır.
Seninle sohbete oturunca unuttuk.
Tamam hadi geçecek, salona geçecek.
Dihle Hanım, şu montunuzu çıkartın artık. Misafir değil, ev sahibisiniz siz artık.
Bir şey diyeceğim. Biz onun yanında gündelikçi gibi
Dihle Hanım sizi temizliğe çağırmış gibi sanki.
<laughs> Hanımım bir... <laughs> Sanki gündelik ücretimizi verecek. Şu an nasıl biz bir tuhaf olduk.
Hanımım nasıl olmuş?
Harika. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Reklam ajansında çalışıyorum ama markalardan sorumluyum çeşitli. 24 yaşındayım. Okul birincisi olarak mezun oldum.
Okul birincisi mi?
3.97 ortalamayla. <laughs>
Alkış yap.
Evet.
Biliyorsunuz yarışmacımız temizliğe devam edecek. Anlayın işte, vedalaşalım.
Tamam. <laughs>
Son bir sorum daha olacak size. Baklavaya kaç para verdiniz?
Gel.
Pahalı mı?
Biraz.
Ah bir de pahalı.
Kız söylesin. <laughs>
Söyleyeyim mi gerçekten?
Söylemem dedim.
Söyle ama biz hep söylüyoruz. Biz aldığımız çay kaşığını bile söylüyoruz.
Siz Kadir'i biliyorsunuz. Doğal adam. Aldığı şeyin fiyatını söylemeye bayılır.
Burada yani saklamak yok. Her şeyi net de söyle.
Yani 250 lira verdim.
Şimdi sizin Kadir'den ne farkınız kaldı?
Ama sen söylettin.
200, bu böyle.
Ama söylemeyecektim.
Bu günahı işledin, ondan sonra yapmasaydın.
Gördün değil mi? Ben...
Bir baklava 250 lira vermiş.
Ama el yapımı çok uğraştım. Müthiş yani.
Hadi artık sizi yollayalım.
Tamam hadi ben gidiyorum.
<laughs>
Dihleciğim çok teşekkürler. Ayağına
Ben teşekkür
Evet çok
sağlık.
ederim.
sağ ol.
Kolay
Ayağına
Kusura bakma bu
gelsin.
sağlık.
haldeyiz ama bizim de işimiz bu.
Olsun.
Ne yapalım, ekmek parası.
Yine çok şıksınız.
Ben bir uğurçulayım.
Aynen.
Ne yapıyoruz şimdi? Salona mı geçiyoruz?
Salona geçeceğiz. Dihle'yi uğurlayayım.
Dihle Hanım'ı ben uğurlarım. Sana ne oluyor?
Benim misafirim o.
Hayır, benim misafirim.
Ben suyunu muyunu bezini ayarla, salona girince ilk işimiz hemen ortalığı kaldıralım.
Seyircilerimiz merak ediyor. Hani iki konuk gelecekti?
Eda her gün her gün birini nasıl getirelim?
Ama ben gördüm tabii ki.
Neyi gördünüz?
Konumuzun ikinci konuğumuzu.
Bu iş başka da mı? Daha mı var? Gördün mü?
Evet.
İkinci konuk gelmedi ki.
Nasıl gelmedi?
Siz şaşırdınız galiba.
Kız o annem annem, Allah senin iyiliğini versin.
Olsun.
Gördüğün o genç hanım Kadir'in annesi. Düşmanları çatlasın.
Zaten onu dedim konuk gibi yani maşallah.
Tabii para saç saç her ay 9 milyon berbere.
Oo. <laughs> Oğlu çalışıyor burada. <laughs>
Oğlunun parasına ihtiyacı yok ki onun.
Bir de doktora götürüyordu. <laughs>
Oğlum milleti klozetine olsun, anası saçını boyasın. Peki. <laughs> Akşam benim ağzıma tükürecek.
Zaten parmağım.
Parmaktan sonra salondayız.